Hayatının neden hep aynı döngüde ilerlediğini hiç sorguladın mı? Aynı kararları verip neden aynı sonuçları aldığını düşündün mü? Belki de seni sınırlandıran şey dışarıdaki dünya değil, kendi düşünce kalıpların. Bugün seni gerçekten sarsacak beş psikolojik gerçeği konuşacağız. Bu bilgiler hayatını farklı bir bakışla görmene yardımcı olabilir. Hazırsan başlıyoruz. Birinci gerçek. Beyin belirsizlikten nefret eder. İnsan beyni bilinmeyeni tehdit olarak algılar. Tanıdık olan kötü bir durum bile bilinmeyen bir iyiden daha konforlu gelir. Bu yüzden pek çok insan mutsuz da olsa tanıdık olanın içinde kalmaya devam eder. Çünkü değişim belirsizlik getirir. Ve beynin temel amacı seni mutlu etmek değil, hayatta tutmaktır. Düşünsene, yıllardır sevmediğin bir işte kalıyorsun. Yeni bir iş aramak seni heyecanlandırsa da aynı zamanda korkutuyor, değil mi? İşte bu korkunun kaynağı beyninin bilinmeyeni sevmemesi. Ama unutma, gelişim hiçbir zaman konfor alanında gerçekleşmez. Bunu fark ettiğin an değişimin ilk adımını atarsın. İkinci gerçek. En çok kendimize yalan söyleriz. Kendine kaç kez yarın başlıyorum dedin? Kaç kez aslında önemli değil diyerek geçiştirdin? İnsan en çok kendine yalan söyler. Çünkü gerçeklerle yüzleşmek cesaret ister. Örneğin kendini sürekli erteliyorsan, zamanım yok diyorsan ama saatlerini telefonda harcıyorsan, bu farkında olmadan kendini sabote ettiğini gösterir. Ama cesaretle bakarsan en büyük dönüşüm burada başlar. Kendine dürüst olabildiğin gün hayatın yönünü değiştirmeye başlarsın ve bu yalanları fark ettiğinde kontrol tekrar senin eline geçer. Üçüncü gerçek. İnsanlar seni sandığından daha az umursar. Bir yere giderken kıyafetine fazlasıyla takıldığın oluyor mu? Ne düşünürler diye endişelendiğin. İyi haber şu. İnsanlar seni düşündüklerinden çok daha az umursuyorlar. Çünkü herkes aslında kendi hayatının merkezinde. Sen bir başkasının filminde yan roldesin sadece. Bu farkındalık başta üzücü gibi gelebilir. Ama aslında inanılmaz özgürleştiricidir. Artık kendini başkalarına göre şekillendirmene gerek kalmaz. Kendin olmanın gücünü keşfedersin. Ve en önemlisi, iç huzur, başkalarının ne düşündüğünü umursamadığında gelir.
Dördüncü gerçek. Zihin geçmişte yaşar, beden şu anda. Zihnin sürekli geçmişi düşünüyor. Yaptığın hatalar, yaşadığın pişmanlıklar, kaçırdığın fırsatlar. Ama bedenin şu anda burada. Bu odada, bu saniyede, bu nefeste. İşte bu fark seni farkındalığa götürür. Zihni bedene getirmenin yolu nedir biliyor musun? Nefes. Şu anda sadece nefesini izle. Derin bir nefes al ve ver. İşte bu kadar basit. Bu egzersizi her gün birkaç dakika yap ve nasıl daha dengeli hissettiğini fark et. Çünkü zihin geçmişte dolanırken hayat şu anda yaşanır. Beşinci ve son gerçek. Her şeyin başı farkındalık. Hayatındaki çoğu sorunun kaynağı dış dünyada değil, senin içinde. Ama bunu fark etmek kolay değildir. Çünkü çoğu zaman otomatik pilottayız. Aynı tepkileri veriyor, aynı alışkanlıklarla yaşıyoruz. Ama farkındalık işte tüm zinciri kıran anahtardır. Bugün neden üzgün olduğunu, neye öfkelendiğini, neden sürekli ertelediğini fark edersen, o zaman çözüm de yavaş yavaş belirir. Unutma, farkındalık dönüşümün ilk adımıdır. Ve kendini tanımaya başladığın an artık aynı kişi değilsindir. Bu videoda seni en çok etkileyen madde hangisiydi? Yorumlara yazmanı çok isterim. Çünkü bazen bir cümle bir hayatı değiştirir. Eğer bu video sende bir şeyleri kıpırdattıysa, bir sonraki videoda daha derin bir konuyu konuşacağız. Abone olmayı, beğenmeyi ve bir arkadaşınla paylaşmayı unutma. Çünkü değişim bir farkındalıkla başlar. Görüşmek üzere.